Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Yemin dizisi videosu ile birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like etmeyi ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Böylece yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle Yemin Dizisi setinden gelen yepyeni kamera arkası görüntülerimizi, yeni bölüm çekimlerinden olan set arkası özel görüntülerimizi sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım hazırladığımız videomuzu beğenirsiniz arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar. Bizden bu kadar. Hoşçakalın.